Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ben Adil Yıldırım. Manevi menfaat üzerine devam eden ilişkiler. Geçtiğimiz günlerde bir videomda bahsettim. Çok fazla mesaj geldi bununla ilgili. Manevi menfaat nedir? Bu şekilde devam eden ilişki nedir Adil Bey? Galiba benim ilişkim de böyle. Benim kafamda bir ampul yaktınız. Lütfen biraz daha değinebilir misiniz? Elbette. Zaten ben sizlerden gelen mesajlarla videolar paylaşıyorum. Yani beni inanılmaz derecede besliyorsunuz. Bu topluluğun geldiği noktadan Allah'a çok şükürler olsun. Gerçekten böyle bir şey hayal etmemiştim. 30 bin falan müthiş bir şey. Her zaman içinde açık ve samimi oldum. Sizlerin de samimiyetimi ve iyi niyetimi anladığınızı görüyorum. Ve bu da açıkçası benim motivasyonumu arttırıyor, açık söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, manevi menfaat nedir? Yani her şey maddiyat ve maddi menfaat değil. Aslında bana sorarsanız manevi menfaatle sizinle birlikte olan insanlar daha tehlikeli. Çünkü maddi menfaat zaten ortaya çıkar. Yani para ister, bilmem ne ister. Ya benim şurada bir borcum var, yardımcı olur musun, şunu kapatayım. Açıkça ortaya çıkar. Yani görürsünüz. Ya bu kişi manevi menfaatle benimle birlikte olmak istiyor diye görürsünüz. Size o sinyalleri verir. Çünkü konu bir yerde paraya gelir. Paraya geldiği zaman olayı görürsünüz. Geçtiğimiz günlerde topluluğumuzdaki kadınlardan bana gelen, çok sayıda kadından bana gelen bir konuya değindim. Şöyle, ya para yiyen erkekler, para yiyen sırtlanlar. Yani kimi sırtlanlar leş yer, kimisi para yer, kimisi pul yer, bir şeyler yani. Bunlardan çok sayıda artmış. Ben bu videoyu paylaşınca bu parayı yiyen, işte kadına kredi çektiren, kadından borç para alan ödemeyen, Uganda'ya kaçan, <laughs> Çin'e kaçan böyle erkekler var. Bunlardan bahsedince bir sürü teşekkür mesajı geldi. Ben sizlerden besleniyorum, yani söylediğiniz konulara değinmeye devam edeceğim. Şimdi ana konumuza gelecek olursak, bir insan duygularını doyurmak için, kendisini iyi hissetmek için, aldığı ilgiden memnun olduğu için birisiyle birlikte olmaya devam eder mi? Eder. Bunlardan çok sayıda var. Yani etrafınıza bakarsanız bu şekilde çok fazla ilişki görebilirsiniz. Bakın, karşılıklı bir duygu yok. Karşılıklı bir ilgi, alaka, sevgi, aşk yok. Yok bunlar. Sadece birbirinin üzerinden tatmin etme olayı var. Şimdi bir taraf aldığı ilgiyle, sevgiyle kendisini tatmin ediyor. İlgi ihtiyacı var. Çocukluğunda görmediği bir sevgi var. Anne babasından sevgi görmemiş. Zaten psikolojide her şey çocukluğa gider. Her şey. Bütün bunlardan dolayı da o insanın kendisine yaptığı rüzgardan, kendisine olan ilgi ve alakasından çok memnun. Ve diyor ki, şöyle düşünüyor. Ya ben onu sevmiyorum. Ama niye onu hayatımdan çıkartayım ki? Çünkü onun bana olan ilgisinden ben memnunum. Yani bu ilgi beni memnun ediyor. İnanılmaz derecede mutluyum. Çünkü başka bir insan bana bu ilgiyi zaten göstermeyecek. Ya da şöyledir mesela. Ya başkası gösterir de ben onu nereden bulurum ki? Hazır elimde var, bu devam etsin. İlgiyle, alakayla ilişkiyi sürdürür. Bu insanın neyi tatmin ettiği belli. Kendi benliğini, egosunu tatmin ediyor. Çünkü aldığı ilgiden memnun.
Peki diğer insan neyi tatmin ediyor? Karşılıklı ilgi almıyor. Karşısındaki insanın aynı derecede onu sevmediğini biliyor aslında. Kimse aptal değil, bunu hissediyor. Bu acı bir histir yani aynı derecede sevilmemek. Hepimiz yaşamışızdır yani hayatımızda. Ama devam ediyor ilgi ve alakasına. Peki buradaki amacı ne? Arkadaşlar buradaki olay onun tatmin ettiği kendi mazoşizmi. Yani ilgi alamadıkça aslında içten içe acı çekiyor. Bu acıklı bir durum. Bir mazoşist tarafımız vardır hepimizin. Özellikle Orta Doğu toplumlarında. Yani arabesk müzik dinleyen, arabesk kültüre sahip. Yani acı, hani acı yiyen, acı dinleyen, sürekli işte terk edildim, şöyle oldu, böyle oldu falan böyle şarkılar dinleyen insanlarda bir acı çekme isteği vardır. Acıdan zevk alma isteği vardır. Yani bu genel olarak Orta Doğu toplumlarında olan bir şey. Şimdi bu açıdan bakarsak bazı insanlar ilişkide sürekli bir şeyler vermesine rağmen, sürekli olarak iyi niyetli davranmasına rağmen karşısındaki insan böyle davranmaz. Ama ilgisini de kesmez. Devam eder, rüzgar yapmaya devam eder. Çünkü içindeki mazoşist ihtiyacı doyurmaya çalışır. Bunun psikolojik altyapısı budur. Birçok insan seanslarda, görüşmelerde bunu kabul etmez. Der ki hayır ya ne alakası var, ben niye acı çekmek isteyeyim ki? Ama alt zihinde, bilinç altındaki bunun açıklaması budur. Sürekli olarak karşı taraf kötü davranmasına rağmen, karşı taraf inanılmaz derecede ona hak etmediği şekilde davranmasına rağmen ısrarla onunla olmaya devam eden, adeta bir saplantı gibi, adeta böyle bırakamadığı, böyle bir ona hem acı çektiren hem de bırakamadığı bir meta gibi, böyle metafor gibi sürekli onun peşinde koşarken onun doyurduğu da kendi mazoşizmidir. Yani acı çekme ihtiyacıdır. Hiç bilmez misiniz kendisine sürekli olarak hani işkence eden insanlar vardır. Sürekli işte sağını solunu keser, acı çekme ihtiyacı vardır. Aslında bu bir bağımlılık gibidir. Kötü bir bağımlılık gibidir. Acı çekme ihtiyacı. Bazı insanlar acı çekmeden kendilerini hayatta hissetmezler. Bakın son olarak size Dostoyevski'den bir örnek vereceğim. Dostoyevski Kumarbaz romanında, müthiş bir romandır. Ve dünya tarihinde maalesef berbat bir alışkanlık olan kumarı dünya tarihinde en iyi anlatan romandır Kumarbaz. Şöyle der: ben acı çekme ihtiyacıyla kumar oynuyordum. Kazanma ihtiyacıyla değil. Çünkü kaybedeceğimi biliyorum ve o kayıp hissine ihtiyacım var. O his beni hayatta tutuyor. O kadar hayatımda her şeyi kaybediyorum ki hayatta olduğumu hissediyorum. Çünkü bu duygu dışında tutunabileceğim bir duygu yok. Sevgi yok, aşk yok. Hayatımda onun yerine koyabileceğim hiçbir değerli duygu yok. Burada bir psikolojik altyapıyı sizlere çiziyorum. Manevi menfaat üzerine birlikte olan insanlar maalesef danışanlarımda da görüyorum çok sayıda var. Ve bunu fark ettikleri zaman büyük bir hayal kırıklığına uğruyorlar. Yani aslında onları birbirine bağlayan tutku, aşk, sevgi değil. Bu acı bir gerçek ama bazen gerçeklerle yüzleşmek gerekir. Sizleri sevdiğimi sakın unutmayın. Bu topluluğu seviyorum. Görüşmek üzere.